Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma sevgili dostlar. Bugünkü falımız çok değişik bir fal olacak. Sizler için ilk kez arkadaşlar bardakta kahve falı. Sizler adına niyet ettim ve kapattım. Beni kim izliyorsa şu anda sizlere armağan ediyorum arkadaşlar. Sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu falımı bakmak istiyorum. Büyük bir bardak arkadaşlar. Kahve falınızı ilk kez ve YouTube kanallarında ilk kez bardak falında kahve falı sizler için bakmaya gayret göstereceğim sevgili arkadaşlarım. Abone olup kanalıma destek olursanız ve zil sesinizin tüm kısmını açık tutarak her gün attığım düzenli videolardan ve burç yorumlarından otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Biraz uzun süreceğe benziyor sevgili arkadaşlarım. Bakalım bardağımızda neler çıktı? Neler sizleri bekliyor sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım. Bayağı da büyük bir bardak oldu arkadaşlar ayrıca. Hızlı bir tren yolculuğu yapacaksınız arkadaşlar. Bakın bu hızlı giden metrobüs mü diyorlar, metro gibi bir şey mi diyorlar artık. Çok hızlı giden bir yer altında gözüküyor. Öyle söyleyeyim. İki kişi bu hızlı trene biniyorsunuz ve bir iş görüşmesi için bulunduğunuz yerden hemen hemen yarım saatlik uzaklıkta bir iş görüşmesine gideceksiniz. Biliyorsunuz ki yakın zaman falları bakıyorum arkadaşlar ve karşınızda sizi bir erkek, kısa boylu, hafif toplu bir erkek karşılayacak. Biraz ayağında bu kişinin problem var, sekiyor olabilir ya da tek ayağını kontrol etmekte zorlanan bir insan sizin karşınıza çıkacak, sizi karşılayacak. Ve bu iş görüşmesini bu kişiyle yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi A harfi hemen tepesinde kocaman bir kuş. Şimdi A harfi çok güzel, şanslı, bereketli bir güne giriyor. Bir döneme giriyor. Bu A harfli olan kişi siz de olabilirsiniz. Adınızda ya da soyadınızda A harfi varsa sevgili arkadaşlarım, arkanızda büyük bir sıkıntıyı geride bırakıyorsunuz. Şimdi bu sıkıntı sizin şahsi konularınızla, ilişkilerinizle ya da maddi olarak sıkıntılarınızla alakalı olabilir. Tez zamanda geride bırakacağınız çok büyük bir sıkıntınız var. Ferah çıkıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığım zaman hemen Y harfi gözüme çarpıyor. Y harfini keşke size bakın. Kocaman bir Y harfi. Şimdi bu Y harfli olan kişiyle aranızdaki sorunlar gitgide uzamaya başlamış. <clears throat> Çözüme kavuşamayan Konularınız var ve bu kişiyle açık açık konuşma niyetindesiniz. Tabii ki o kişiye denk gelebilirseniz, bulabilirseniz ya da ulaşabilirseniz. Beni şu anda izleyen erkek takipçim olsun, bayan takipçim olsun hiç fark etmez. Bu Y harfli olan kişiyle aranızdaki sorunları artık halletmek istiyorsunuz. Çünkü can sıkıcı durumlara geçmek üzeresiniz ve en azından bunları önlemek için bu kişiyle bir konuşma yapacaksınız karşılıklı ama ulaşıyorsunuz arkadaşlar bu kişiye. Uğur böceği, onun yanında hemen bir salyangoz çıkmış arkadaşlar. Bir ev. Paranız hazır ama evi beğenemiyorsunuz. Bir bankaya son bir para için kredi başvurusunda bulunacak olabilirsiniz. Ama olumlu sonuç verecek. Onu söyleyeyim. Geriye kalıyor ki sadece istediğiniz, gönlünüzden geçen o evi bulabilmek. O ev fazla uzak bir yerde, şu anda oturduğunuz yere fazla uzak bir yerde olmayacak arkadaşlar. Yakın bir yerde olacak. Zaten o ortamı ya da o muhiti değiştirmek istemiyorsunuz. Ama evi değiştirmek istiyorsunuz. Artık kendinize ait bir ev olsun istiyorsunuz. Ve bunun için uzun zamandan beri de çabalıyorsunuz. Ve bu çabaladıklarınızın sonucunu göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen bir M harfi. Bunun yanında kocaman bir geyik. Ve hemen siz üst tarafında çıkmışsınız. E harfine bağlı bir istek ve dileğiniz var arkadaşlar. Adında ya da soyadında geçen E harfiyle alakalı bir istek ya da dileğiniz var. Şimdi bu istek ve dilek ikiye ayrılmış. Bir ucu size dokunuyor, bir ucu o E harfli olan kişiye dokunuyor. Yalnız aranızda ne kadar mesafeniz uzak olursa olsun daha yakın çıkmış arkadaşlar. Daha yakın çıkmış. Siz bu kişiyle en kısa sürede bir telefon konuşmasından sonra dışarıda buluşacaksınız arkadaşlar. Bir buluşma görünüyor şu an için. Hazır olda bekleyen bir insan. Şimdi hemen bu sizin karşınızda çıkmış. Yani siz ne söylerseniz söyleyin, bu kişi sizin ağzınızdan çıkmadan önce anında yerine getiriyor. Sizin istekleriniz onun için çok önemli. Fakat siz onu geçmişinizde yaşadığınız o ilişkiye baktığımız zaman daha az seviyorsunuz. Artık siz kendiniz sevilmek istiyorsunuz. Karşı tarafın sizi daha çok sevmesini istiyorsunuz. Çünkü zamanında siz karşı tarafı çok sevmişsiniz. Ama ilişkiniz yarım kalmış. Karşı tarafın yaptığı hatalardan dolayı yarım kalmış arkadaşlar. Ve bu yüzden şu anda hayatınızda biri dahi olsa siz o kişiyi az seviyorsunuz. Yani karşınızdaki insan sizi daha çok seviyor arkadaşlar. Böyle kendinizi daha güvende hissediyorsunuz. En azından güveninizin boşuna çıkmaması adına şimdilik doğru bir şekilde ilerliyorsunuz sevgili arkadaşlarım.
Bir avukatlık işiniz. Avukatın cübbesi var arkadaşlar. Bu cübbeyi giymiş, elinde bir yığın dosya. Siz hemen arkasında onu takip ediyorsunuz. Bir mahkeme görülecek. Bu mahkeme velayet davası, tazminat ya da sizin bir miraslık işiniz olabilir. Ama kesinlikle olumlu sonuçlanacak. Hemen bunun ağzında da bir tane adak, kurbanlık çıkmış arkadaşlar. Yeter ki şu mahkeme işim hallolsun. Ben bu adağı yerine getireceğim demişsiniz. Bu adak da yerine gelecek. En kısa sürede zaten yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Eğer yaparsanız önünüz açılmış olur. Yoksa hep böyle bir tıkanıklık olarak devam edecek hayatınız. O yüzden bunu adadıysanız muhakkak yerine getirmeniz gerekiyor. Etrafınız boş şu an için. Herhangi bir zarar verici, inciltici bir durumda değilsiniz. Fakat sevgili arkadaşlarım, bunun da bu duruma gelmesine siz sebepsiniz ve iyi de yapmışsınız. Etrafınız ne kadar boş olursa olsun siz aradığınız zaman birisini konuşan insanlar var. Yani siz aramasanız sizi arayacakları falan yok. Tam siz aradığınız zaman diyor mu? Aa, şimdi ben de seni arayacaktım. Mesela siz aradığınızda. Bu külliyen yalan arkadaşlar. Şimdi siz onu aradığınız zaman ayıp olmasın diye size evet tam da ben şimdi seni arayacaktım diyen tipler görüyorum etrafınızda. Hiçbir zaman bunlara güvenmediniz. Güvenmiyorsanız da bu şekilde olmayı tercih ediyorsunuz artık. Yani sizi üzmelerini, incitmelerini istemediğiniz için böyle bir yönteme başvurmuşsunuz sevgili dostlar. Ama çok da iyi yapmışsınız. Şimdi gözünüzden dökülen iki damla. İki damla diyorum. Üçü yok arkadaşlar. İki damla gözyaşınız var. Bir kişinin size iyi haberi gelecek ama karşı taraf çok zor durumda. Ve sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Siz çoktan beri bu anı bekliyorsunuz. Ama o gözyaşını döktükten sonra, sevinçten sonra içiniz birazcık da sızlamayacak değil yani. Birazcık sızlayacak. Bunu yaşadıktan sonra aslında hayatınıza devam edeceksiniz. Hayatınıza bakacaksınız arkadaşlar. Herhangi bir şekilde, çünkü artık o kişiyle ilgili herhangi bir şey duymak istemiyorsunuz açıkçası sevgili dostlarım. 3 kişi bir kız istemeye ya da 3 kişi sizin hanenize bir kız istemeye geliyorlar. Ya siz abinize bir kız istemeye gideceksiniz ya da sizi istemeye gelecekler. Şu anda bekar, yalnız olan arkadaşlarım için söylüyorum. Belki de tanışmışlığınız bu kişiyle bir aydan beridir. Çok kısa dönemden beridir. Ama bu kişilerin niyeti ciddi. Arkadaşlar ciddi olduğu için de hemen Allah'ın emrini koymak istiyorlar. Çok alt tarafta çıkmamış hanenin hemen adım atmışlar hanenin içine. Çok yakın bir zamanda bunun haberi gelecek ve siz de seve seve kabul edeceksiniz. Tabii ki Tanrı misafiri sevgili arkadaşlarım. Bakalım tabağımızda neler var.
Bu güzel oldu ya. Arada böyle yapalım arkadaşlar. Hem daha büyük hem de gördüklerim daha net çıkıyor orada arkadaşlar. Daha net çıkıyor. Evet sevgili dostlarım. İri yapılı bir insan sizin ve o hanenizin içinde yaşayan başka birisinin arasında kalmış. İki kardeş olabilirsiniz ya da anne çocuk ya da baba çocuk olabilirsiniz. Hiç anlaşamıyorsunuz arkadaşlar. Sürekli bir tartışma içindesiniz hanenin içinde. Tabii ki tam da bu akşam saatlerine denk geliyor. Akşam saatlerinde bir tartışma yaşanıyor. Şimdi bu tartışmalardan çok sıkılmışsınız. Böyle kafanızı alıp uzaklara gidesiniz var. Sırf kurtulmak için. Ama sırf kurtulmak için de bunu yaparsanız eğer gittiğiniz yerde neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz tabii ki. O yüzden biraz daha sabır. Muhakkak bir anlaşma yolunuz vardır. Umarım ki vardır. Çünkü siz bu son dönemlerde yaşanan tatsızlıklardan, kavgalardan son derece sıkılmışsınız sevgili arkadaşlarım. Ve sıkıldığınız için de artık kafanızı alıp böyle uzaklara gidesiniz gelmiş. Şimdi bir ev, bir evin odası boş. Bir ev düşünün ama bir odası boş arkadaşlar. O odaya sizin çok istediğiniz bir bebek odası olabilir. Siz zaten onu o şekilde ayırmışsınız. Şu anda ütü odası olarak kullanıyor olabilirsiniz ama ya da boş böyle çamaşır odası olarak kullanıyor olabilirsiniz. Ama orası niyeti belli, istediğiniz şey belli. Onun için hazır ol da bekliyor arkadaşlar. İnşallah dolum dolum dolar o odanız sevgili dostlarım. Çünkü çok güzel haberler, çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız bebekle ilgili. Sevgili dostlar, canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.